Selamun aleyküm arkadaşlar. Dedik ki boş durmayalım, sizlere bir içerik daha üretelim. Bu Toyota D4D. Kaç model Abdullah Ustacığım?
2007 model.
2007 model. Hemen şöyle göstereyim. Aks körüğü değiştireceğim. Evet, şırıngayı gördünüz. Abdullah Usta doktor şırıngası var şurada. Dedim ya basma dur. İşte yağ vesairesi. Ben bunu buradan yerinden alacağım ama nasıl alacağımı da sizlere göstermek istedim. Hafiften söktüm. Şöyle görüyorsunuz, alt rotilin cıvataları gevşek. Ben gevşettim. Aynı zamanda aks kafası da gevşek. Bunu buradan alıyoruz. Bunları da buradan alıyoruz. Göstereyim dedim. Belki değişmek isteyen olur. Kendisi Abdullah Usta'ya diyoruz ki bir levyeyle bize yardımcı olur musun diyoruz.
Tabii ki de.
Hem video çekip hem sökmeye çalıştığımız için.
Levyem nerede?
İşte bu.
Ben çekeyim.
Tamam. Bura tamam. Şunu şöyle dışarı almamız lazım. Kastır abi, kastır kastır. Hop. Evet, bunu da kenara çıkart. Şimdi bana aksı çıkartır mısın?
Hemen. Verelim.
Çıkartıver. Şöyle ben de göstereyim. Ben de size aks körüğünü değiştirirken göstereceğim. Bunu önceki aks videolarında sordunuz ama onları çeker. Katarakütereden sonra arkadaşlar aks körüğünü çıkarttık. Şöyle göstereyim. Özür dilerim. Aksi, sol aksı yerinden aldık. Şimdi bu kısım iç lale. Şanzımanın iç tarafında olan. Bu kısımda dış aks kafası. İç lale diye geçiyor. Dış aks kafası. Bizim aks körüğünü değiştireceğimiz yer iç. İç lalenin. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar hem bu tarafı da değişebiliyor, hem bu tarafı da değişebiliyor. Her aks için bu geçerli değil. Ama birçoğu markada arkadaşlar hem kafayı ayrı değiştirebiliyoruz, hem de iç laleyi ayrı değiştirebiliyoruz. Komple aksı almaktansa böyle bir işlem yapabiliyoruz. Ben şimdi sizlere hemen şunu şöyle göstereyim. Evet, şimdi mengeneği iyice sıkıştırdık. Kerpetenle bu aks körünü attırıyoruz. Şöyle altta bir tavamız var. Hemen tavaya ştingen tek elle çalışıyorum şu an. Bunu da attık mı? Bunların yenisi gelecek arkadaşlar. Yenisini alacağız. Şöyle. Hop.
Durum bu. Birçoğu böyle çıkıyor arkadaşlar ama değişebiliyor. Ben Toyota'nınkini size göstermek istiyorum şu anda. Şimdi buradaki durum, şurada bir adet sekmanımız var. Bu sekmanımız arkadaşlar ben sizlere göstereyim. Bu sekmanı almak için bir sekman pensesini tedarik edip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu sekmanı çıkartıyorsunuz. Sekmanı çıkarttıktan sonra şurada hani arkadan çekişte hafif hafif tıklıyorsunuz dağıtmadan. Dikkatli bir şekilde şu köşesinden tıklıyorsunuz ve ondan sonra bu da yerinden çıkıyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunu da kenara ayırdınız mı hop, aks körüğü yerinden çıkıyor. Baktınız ki böyle kalmış. Böyle kalanını da arkadaşlar falçata yardımıyla kesin. Onu da yerinden alın. Biraz vıcık vıcık bir iş. Aks körüğü değişimi. Herkes <laughs> sevmez bu işi. Biraz yağlı. Durum bu. Şimdi yeni aks körüğü gelsin arkadaşlar. Yeni aks körüğünün yerine geçirelim. Ondan sonra yaptığımız işlemin tekrar yine aynı geriye dönük yapacağız. Aks körüğünü geçireceğiz. Sonra lale, sonra sekmanı, sonra bunu takacağız arkadaşlar. Toplayacağız. Gelsin. Ondan sonra kelepçe sıkma işlemine geçeceğiz. Kelepçe sıkma işlemini de gösterdik mi sizlere, bitireceğiz videoyu. Arkadaşlar bunu bu şekilde yerine geçiriyoruz. Yeni körüğü. Sonra malzemeyi yerine takıyoruz. Arkadaşlar bunu yerine bu şekilde geçiriyoruz. Vurarak takıyoruz. İnceden inceden. Sonra şu sekmanını takıyoruz arkadaşlar. Bu sekmanı taktıktan sonra şu gördüğünüz lalenin içine yağ basıp yerine takacağız. Evet, gördüğünüz üzere bunu da bu şekilde arkadaşlar basıyoruz gres yağımızı ve sonra çat yerine takıyoruz. Şimdi aks körüğünü yerine geçirelim. Sonraki etapta aks körüğünü yerine geçiriyoruz. Kelepçelerini takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonrasında bu kelepçeleri takıyoruz. Bu kelepçeleri takarken şöyle bir tornavida yardımıyla küçük deliklerden eğer gelmiyorsa bir sonrakine takıp araya takıp kastırıp da yerine yerleştirin. Tatlı sıkı olacak şekilde ayarlayın. Böyle tamamen sıkı olmasın. Yani eğer sıkı takabiliyorsanız da bu şekilde sıkı takın ama gevşek olmasın arkadaşlar. Alt kısım da aynı şekilde, bakın mesela bunu çevirmek istediğim zaman dönüyor. Çevirebiliyorum. Ama tatlı sıkı. Tamamen gevşek değil. Bunu neden söylüyorum? Hemen şöyle göstereyim. Kerpetenle şuradan boşluğunu alacağız çünkü.
Boşluğu aldık. Bunu da tam anlamıyla sıkmayın. Kopma ihtimali olabilir arkadaşlar. Bunda bizim sıkmamıza izin verdiği için sıktım. Şu anda dönmüyor. Burası da dönmüyor. Ondan sonra sonraki yapacağınız işlemde bunları kesin arkadaşlar. Şöyle. Bunu da böyle çıkartın. Şunların üstüne de hafiften tıklayın arkadaşlar. Şu dişleri ezmek için hafiften tıklayın. Alt kısma da keza o şekilde tıklayın. Hop. Aks körüğümüz gördüğünüz üzere yerine takıldı. Bu aks takmaya hazır arkadaşlar şu anda. Abdullah Usta'ya vereceğim ve yerine geçirecek. Arkadaşlar aksı yerine geçirdim. Şuraları sileceğiz. Bunu buradan çıkartırken levyeyle kastırabilir ya da şuradaki kesiklerden birine hafifçe vurup arkadaşlar dışarı çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde yerine sokarken de kafayı ağızlatıp arkadaşlar birkaç kere vurdurduğunuzda, ama frezenin içeride olduğundan emin olun. Birkaç kere vurdurduğunuzda lak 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 yerine geçecektir. Değil mi Abdullah Ustacığım? Ve sonra bu kastırdığınız yeri aks kafasını içeriye sokun ve alt kısma getirin. Rotili yerine yerleştirin. Bu tablo zaten oynuyor. Sonra vidaları takın arkadaşlar ve olayı çözün. Şimdi buradaki işlem zaten daha fazlasını anlatmaya gerek yok. Bunları sıktığımız zaman da olay çözülecek. Bunun için size lazım olan anahtarları sayayım arkadaşlar. Söyleyeyim. 17 lokma veya 17 yıldız. 30 derin lokma. 30 yıldız derin lokma. Bir adet levye. Tapaları kaç taşlı abi? 24 olması. 24 ile şanzıman yağını buradan boşaltın. Çünkü bunu çıkarttığınızda şanzıman yağı akacaktır arkadaşlar. Boşaltıp tekrar şu tapadan içeriye 24'te de burayı açın. Aksi taktıktan sonra buradan içeriye geri basmanız gerekiyor arkadaşlar. Ortalama 3 litre bir yağ alıyor. Durum bu. Umarım faydalı video olmuştur. Kılavuz olmuşuzdur arkadaşlar. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız sadece yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı ve videolarımızı eğer beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, bir şekilde etkileşime geçip arkadaşlar bize görüşlerinizi belirtin. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.